Sultanım, iyi misiniz? Korkmayın. Geçti. Yanınızdayım.
Sultanım.
Afife Hatun sen neredesin? Yetişmeseydik sultanımız canından olacaktı.
Bağışlayın fakat ben...
Bana yardım et. Sultanımızı çıkaralım buradan.
Sultanım.
Ne duruyorsunuz böyle?
Yavaş.
Biriniz hekim çağırsın.
Yavaş.
Bu size iyi gelecek sultanım.
Sağ ol. Evlatlarım uyanmadılar değil mi?
Merak etmeyin sultanım. Ben alakadar oldum. Melekler gibi uyuyorlar.
Sultanım, iyi misiniz?
İyiyim.
Şimdi duyduk sultanım. Ne oldu, ne yaptı size? Hekim nerede, niye çağırmadınız?
Telaş etmeyin. Gereken yapıldı. Şükürler olsun iyi şimdi.
Seni yılan. Ne yaptın sultanımıza?
Sultanım, rica ederim sakin olun. Hatice Sultanımız hayli gergin zaten.
Gülşah denen o hain nerede? Canını alacağım.
Sen zahmet etme. Nigar Kalfa icabına baktı zaten.
Afife Hatun ne duruyorsunuz? Şehzademe haber verin.
Sultanım.
Epey geç oldu. Rahatsız etmeyelim şimdi. Hem ben iyiyim.
Şükürler olsun sultanım. Allah korumuş sizi. Gönlünüzü ferah tutun. Şehzadem gereğini yapacaktır. Bu hadisenin arkasında kim varsa cezasını çekecek.
Sultanımızı daha fazla yormayalım.
Zor bir gece geçirdi. Uyuması lazım.
Sen sus istersen. Gülşah'ın kimin cariyesi olduğu ortada. Ne malum onu senin göndermediğin?
O yüzden mi Gülşah öldü? Ben sadece sultanımızı korumak istedim. Nigar yanıma geldi. Gülşah'ı sultanımızın dairesine giderken görmüş. Neyse ki vaktinde yetişebildik.
Sen emir vermezsen Gülşah neden böyle bir şey yapsın?
Belli ki durumdan vazife çıkardı. Zindana da atılınca hepten kaybetti aklını. Hem ondan en çok şikayet eden sen değil miydin? Başına buyruk hallerinden kovmadın mı?
Madem öyle, neden tutuyordun yanında?
Saklayacak değilim. Sırf sana inat tuttum. Zira sen de Fatma'yı almıştın yanına.
İnanmıyorum sana, bu bir oyun.
Tamam. Uzatmayın. Hiç kimse bu hadiseye dahil olmasın. Hakikat neyse ortaya çıkacaktır elbet.
Haklısınız. Buyurun benim daireme geçelim. Uyuyun, dinlenin.
Sultanım burada kalsaydınız ben Mihrimah'ın dairesine geçerim.
Lüzum yok.
O halde izin verin. Firuze sizinle gelsin. Şifalı elleri size huzur verecektir.